Bahsi alacak arkadaşlara sıfır demiştik ve karşılıklı gol var oynayın demiştik. Bunun ikisi de tuttu arkadaşlar. Yani şu da tuttu, şu iki şu da tuttu. Hamburg Bielefeld maçı. Dostlar bakın bu maça bir doksanlık Hamburg oranı sıfır iki doksan beş Bielefeld maç puan tablosunda. Tabi Mainz'a baktığımız zaman beş oran, beraberliği dört, Leipzig. Selam iddaa severler, bugün size Almanya liglerinden beş karşılaşma ile ilgili tahminlerimi paylaşacağım. Kanala ilk defa uğrayan arkadaşlar abone olarak aramıza katılabilir. Ee, kazançlarına kazanç katabilir diyorum. Arkadaşlar yirmi iki Mayıs e, günü yaptığımız tahminleri bakacağız şimdi. Bu kadar şeffaf olmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne yapmışız, ne yapmışız, kazansak kaybetsek her şeyi göstereceğim. Şöyle dostlar, şurada bir e, Nürnberg maçımız vardı. Şu Nürnberg maçı. Dostlar bu maç bir bir bitti. Biz taraf bahsi alacak arkadaşlara sıfır demiştik. Ve karşılıklı gol var oynayın demiştik. Bunun ikisi de tuttu arkadaşlar. Yani şu da tuttu, şu iki şu da tuttu. Ee, daha sonra şurada bir Hayden maçı vardı. Şurada dostlar ikinci maçımız vardı. Buna da taraf bahsi alacak arkadaşlar. Zaten şurada işaretlemişim. Bir alın demişim. Şurada M S biri geldi. O maçın. O maçın maç sonu biri geldi. K G dedik. Gelmedi yani. İkinci maçı böyle yaptık. Bu geldi. Bu gelmedi. Diğer bir Hertha maçımız vardı. Hertha maçı toptan gitti. Ee, maç sonu sıfır dedik. K G dedik. Bunun ikisi de yattı dostlar. Ee, ikisi de yattı. Maç dört sıfır bitmişti o maçta. Zaten şuradan da göstereyim. Böyle bir yirmi iki Mayıs geçirdik. yirmi üç Mayıs tahminleri de zaten kanalda. O maçlar daha bitmedi. Zaten şöyle görüyorsunuz. Hertha dört sıfır. Hertha dört sıfır bitmiş. Şurada Nürnberg bir bir e, taraf bahsi ve gol tercihlerimiz geldi. Şu maçta taraf bahsimiz geldi. Gol bahsimiz gelmedi. Böyle bir yirmi iki Mayıs geçirdik. Şimdi sıra e, yirmi dört Mayıs, yirmi üç Mayıs tahminleri kanal. Burayı da kapatıp şimdi dostlar e, yirmi dört Mayıs'a geçmek istiyorum. Pazar günü. İçlerinden seçip oynayın bu beş maçı da diyorum ve Schalke Augsburg'la başlamak istiyorum. Dostlar bakın, Schalke Augsburg. Schalke'ye bir seksen beşlik oran, beraberliğe sıfır. Beraberliğe sıfır. Augsburg oranına üç.
Evet dostlar, Schalke Augsburg maçıyla başlıyorum. Schalke'ye bir seksen beşlik oran sıfıra üç. Augsburg'a üç onluk alt üst oranlarımız bir yetmiş. Var yok bir elli sekize bir seksen beşlik oranımız var Schalke Augsburg maçında. Dostlar bakın, puan durumuna baktığımızda Schalke'nin sekizinci sırada otuz yedi puanla Augsburg'un on dördüncü sırada yirmi yedi puanla olduğunu görüyoruz. Ee, burada Ş-, Augsburg'un e, üç puan alması durumunda kendini bayağı öne atacaktır. Schalke de ön eleme için oynayacaktır. Bu iki takımın son maçlarına baktığımız zaman dört sıfırlık bir Dortmund mağlubiyeti var Schalke'nin. Ondan önce de Hoffenheim'a bir bir kalmış pandemi döneminden önceki dönemde. Augsburg maçına baktığımız, Augsburg'un maçlarına baktığımız zaman Wolfsburg'da iki birlik bir mağlubiyeti var. İki takım da uzun süren puan alamama durumlarından gol bulacaklarını düşünüyorum. İki takımın birbirine gol atacağını düşünerek karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. Hamburg Bielefeld maçı. Dostlar bakın, bu maça bir doksanlık Hamburg oranı sıfır iki doksan beş, Bielefeld'in oranı da iki doksan. Alt oranımız bir yetmiş beş, üst oranımız bir elli sekiz, var oranımız bir elli, yok oranımız bir doksan. Bu maçta dostlar Hamburg, e, maçının istatistiklerine geçersek puan durumunda, e, birinci sıradaki Bielefeld, ikinci sıradaki Hamburg maçı oynayacağız. İki takım da yükselme durumunda şu anki sıralamaya göre. Tabi alttan bir Stuttgart geliyor. Hamburg için sakıncalı durum. Hamburg'un puan alması gereken bir maç. E, deplasman takımına baktığımız zaman, e, son iki maçının berabere, e, Hamburg'un son iki maçının da, e, bir galibiyetin bir beraberliğin olduğunu görüyoruz. İki takım da pandemi döneminden sonraki maçlarında berabere kalmış. Bu iki takım üç puan için savaşacak. Hamburg, e, arayı açmak için Stuttgart'la, Bielefeld da Hamburg'la arasını açmak için iki takımın da goller bulacağını düşünüyorum. Bu maça da karşılıklı gol var diyorum. Diğer maçım Holstein Kiel Stuttgart maçı. Dostlar bu maçta herkesin üst oynadığını biliyorum. Herkesin Stuttgart galibiyetini oynadığını biliyorum. Bu maça ben herkesten ters bir düşünceyle yaklaşıyorum. Tabii siz de katılırsanız, e, değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar son maçlarına baktığımız zaman pandemi döneminden sonra iki ikilik bir, e, beraberlik durumu var. E, ev sahibinin deplasmanında iki birlik bir mağlubiyeti var pandemi döneminden sonraki ilk maçta. Stuttgart'a baktığımız zaman, e, tabii herkesin bir mağlubiyetten sonra Stuttgart'ın serilerine devam edeceğini düşünerek bir seksen beşlik, e, orandan Stuttgart'da oynuyor. Benim tahminim arkadaşlar bu maçta iki üç gol şeklinde olacaktır. Oranımıza bakarsak bir yetmiş beşlik oranımız var.
Diğer maçım Mainz Leipzig. Bu maçta bol gollü olacağını düşündüğüm bir maç. Puan tablosunda tabi Mainz'a baktığım zaman beş oran, beraberliği dört. Leipzig'in oranında bir otuz ikilik oranı var. Altın oranı iki otuz, üstün oranı bir otuz beş, varın oranı bir elli iki yok bir doksan beşlik oranı var dostlar. Bu maçta şimdi Leipzig dördüncü sırada bulunuyor. E, Mainz'ın e, yirmi yedi puanda bulunuyor. Dostlar bakın, Mainz alırsa bu maçı çok önemli bir sıraya yerleşecek. Yani düşme e, potasından biraz olsun uzaklaşacak. Leipzig'e baktığımız zaman onlar da Gladbach'la arasında oluşan, Leverkusen'le oluşan e, puan farkını e, arttırmaya çalışacaktır. E, son maçlarına baktığımız zaman Mainz geçen hafta e, ilk maçında iki ikilik bir beraberliği, e, Leipzig'in de bir birlik bir beraberliği var. Dostlar bakın, e, Mainz'ın bu maçta ben puan kaybedeceğini düşünüyorum. bir otuz ikilik orandan Leipzig gelebilir. E, fakat üstlük bir maç bence tam böyle üç birlik bir Leipzig galibiyetinin geleceğini düşünerek iki buçuk gol üstü önerebilirim dostlar. Tabii Köln Fortuna Düsseldorf maçına geçmek istiyorum. Köln'ün e, oranı bir altmış iki, e, Düsseldorf'un oranı üç elli beş, beraberlik üç otuz beş, altın oranı bir doksan beş, üst bir elli iki, varın oranı bir elli iki yok bir doksan beşlik bir oran var. E, Köln'e baktığımız zaman puan durumunda Köln'ün on bir, on birinci sırada otuz üç puan olduğunu görüyoruz. Düsseldorf on altıncı sırada ve yirmi üç puanda bulunuyor. Dostlar, e, Köln'ün e, bu maçta e, yine puan çıkarabileceğini, aynı şekilde Fortuna Düsseldorf'da puan çıkarabilir. Ben Fortuna'nın bu maçta gol atabileceğini düşünüyorum şahsen. Tabii e, milli futbolcumuz olan e, Kaan Ayhan bu maçta cezalı oynamayacak. E, diyerek ben Fortuna Düsseldorf'un da puan çıkarabilme ihtimalini de göz önünde bulundurarak karşılıklı gol var diyorum. Dostlar bakın, Schalke Augsburg bu maça var dedik. Bankocular şöyle bir bir buçuk gol üstü alabilir. Hamburg Bielefeld maçına da e, karşılıklı gol var dedim. Holstein Kiel maçına da e, ben iki üç gol dedim arkadaşlar. Bu maç tabii e, riskli olacak. Biraz oran arttırmak için iki üç gol dedim. Mainz Leipzig maçına da e, iki buçuk gol üstü dedim. Köln Fortuna Düsseldorf iki takımın da puan alma isteğinden dolayı Fortuna'nın da buradan puan çıkarabileceği yüksek ihtimalle görüyorum ben.
Şöyle altı elli yedilik bir oranımız oluşuyor. Bütün maç, şey, maçlardan içlerinden seçip oynayın. Gönlünüz e, el verirse içinden seçin. Mesela bir maçta Hostel iki ya da iki üç diyorsan, e, diğer maçında kendi Schalke maçında bir buçuk üst diyorsan ben sen iki buçuk üst oynayabilirsin. Yani böyle içlerinden seçip oynayabilirsiniz dostlar. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bol kazanç sağlarız. Herkese tekrardan bol şans. Abone olmayı unutmayalım dostlar.